Mousepad'ime kahve dökülmüştü. Bir dakika, şu yirmi dört saat yayın şeyine beş sub daha ekleyeyim. yüz kırk dokuz. Ee, öyle yani yayın bitince ve setup'ımı düzenleyeyim. Hayırlı olsun. Teşekkür ederim aşkım bebeğim. Daha lose alma şansımız kalmadı bu arada. Ciddi söylüyorum. O yüzden try hard chat ya. Win rate'imiz mahvolmasın hiç cidden. E açmıştım. Ben de W atmasını bekliyorum salak gibi. Matchup iğrenç bu arada Nautilus için falan da. Ala boş yapma, pırt yaptım. Ya attığı spam'a bakalım. Gerçekten hani bir tane çocuk yazdı ya Kick'te ne kadar mal var diye. Çocuk haklı yani. on iki yaşında. M H M olabilir mi? M H M yan account. Primo hoş geldin bebeğim. Yok. <laughs> Anasının kiymiş bu damage bu arada. Bitince işte dalga geçecektik birlikte de ben siz dalga geçmesinler diye. <laughs> O yüzden. Out mekanik ettim sanıyorum. Graves'te kaldım. Oh oh oh.
Tape my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days.
Burada ölmeliydi. İkimizden biri ölmeliydi burada gerçekten.
My body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, that's alright.
Ultim yok mu yani peki benim? Gelmiyor mu? Burada mid kuleyi almamız lazım o zaman. Alamaz mıydık? Hepsi base'deydi sanki. Hmm. Ya Q denesene orospu memofili. Ananı bacını. Memofili nickli o çocuğu chat bana Q denemiyor. Helal lan. Kanka nasıl?
Bu kadar zevk alabiliyorum hiçbir fikrim yok. O yüzden yorum yapmayacağım. Mutluluklar kardeşim. Benim, ben faremi sildim biliyorsun değil mi? Burada bekleyeceğim chat çünkü L B beni teklemek için bir yerlerde bana bakıyor. O yüzden hiç muhatap olmayacağım kendisiyle. Ölmemem lazım. Sadece ölmemem lazım. L B'den tek yememem lazım. Bir şey diyeceğim, chatte şu an kimler İstanbul'da yaşıyor chat? Ben sıcaktan bayılmak üzereyim.
Not fena sıçtık sanırım. Of yani chat. Adamlardan yemin ederim. Biz daha iyi oynuyoruz ama adamlar bize yendirtmiyor yani kendilerini. Ultim tutar mı dua edin. Ne olur tut, ne olur tut. Lan o kadar can alma. Ah! Yanma kısmında ulti bitti amına koyayım, şaka mı? Bence.
Bu karı da iki dönem bitiyor. Ben mezun olabilirsem evleneceğiz. Mezun olursanız evlenecek misiniz? Niye V T L'de? Niye V T L'de lan? Çok da umurumuzda değil de. Acaba V T L'meyip onlar takın... Şunları alın koşun. <gasps> Bu nasıl oldu bilmiyorum chat.
The pain I felt is pain, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. That's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance, not the life
Ama fight'e girmeden önce aklım orada kaldı eyvahlar. Aha.
Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Bugün yayını eğer şu an kapatırsam yarın on iki saat yayın yaparım. Dünyanın da en iyisiyim maalesef. Onu söyleyeyim de. Nice. İyi chat. Hiç olmazsa win rate'imiz aslında bok oldu ama bu oyunda lose olsaydı büyük ben bu hesabı salardık. O yüzden hiç olmazsa bu oyun lose olmadı. Nice. Kaç L P geldi hemen çok hızlı bakmam lazım. Çok hızlı.
Emirald seksen yedi falandım. yirmi dokuz geldi. on dokuz bin üç yüz olduk. Yayın